Varsa yoksa koltuk. O koltuk senin mi? O koltuk milletin. O koltuk Türkiye Cumhuriyeti'nin. O koltuk bir saltanatın değil ha. O koltuk, o koltuk bir ailenin değil, milletin evlatlarının, sizin, sizin. Hanımefendiler, beyefendiler, hepinizin. Ey ilgili şahıs, o biliyor kendini. Seni gidi seni. Kafanı kuma, kafanı kuma gömerek gerçeklerden kaçamazsın. Gerçekler seni kovalıyor. Gerçekler senin peşinde. Bir yere kadar kaçabilirsin ama kurtulamazsın. Sanıyor ki ben sineceğim. Sanıyor ki ben korkup kaçacağım. Bakın, bu mübarek Ramazan gününde söylüyorum. Ey ilgili şahıs, sana kötü bir haberim var. Vallahi de billahi de tallahi de rüyalarından çıkmayacağım. Korkmayacağım, silmeyeceğim. Sen beni bir köşeye çekilip susacağımı zannediyorsun. Bakın, ben birilerinin yaptığı gibi şantaj, montaj demiyorum ha. Birilerinin yaptığı gibi sevgili dostlarım, dış güçler, örgütler, şebekeler, dış sermaye bilmem ne falan demiyorum. Daha net bir şey söylüyorum. Eğer benim arkadaşlarım en ufak bir haksızlığa veya hukuksuzluğa karışmışsa gelin bütün dosyaları açın, bütün belgeleri paylaşın, açıkça kamuoyunun önüne koyun. Buradan sesleniyorum. Sana hodri meydan, hodri meydan, meydan okuyorum. Elinizde ne varsa dökün ortaya. Ama öyle, ama öyle uydurma belgelerle, gizli tanık beyanlarıyla belediye başkanlarını, yol arkadaşlarımı, dostumu, arkadaşımı o şekilde değil, mertçe mertçe, Mert, mert ol, mert. Hakka ve hukuka uygun olarak dökün. Dökün ortaya. Millet de görsün. Hatta gelin hepimizin vergileriyle ayakta duran, benim de hakkımın olduğu T R T canlı yayın yapsın. Senin savcıların sorsun, benim arkadaşlarım yanıtlasın. seksen altı milyon duysun, görsün, karar versin. Kim ahlaklı? Hangi dönem kamu ve millet korunmuş? Hangi dönem milletin kaynakları peşkeş çekilmiş? Canlı yayında bu memleket izlesin. Buradan, İzmir'den, yürekli İzmirlilerin tam göbeğinden soruyorum. Var mı yüreğin? Var mı cesaretin? Haydi bakalım. Ben, ben meydan okumama verecek yanıtım varsa bekliyorum. Yoksa yine sarayın odalarına saklanarak mı konuşacaksın? Uydurma gizli tanık seversin. O yalanları boy boy medyanda yayınlayarak bu milleti kandıracağını sanarsın. Sana kimse inanmıyor. Senin medyana zaten inanmıyor. Sevgili dostlarım, bir daha sesleneyim. Kusura bakma Erdoğan. Atı alan Üsküdar'ı geçti geçti. Geçti. Senin dönemin bitti. Öyle de bitti, böyle de bitti senin dönemin. Mertsen, yiğitsen, ufacık da olsa vicdan kırıntın varsa bu meydan okumama yanıt verirsin. Savcıların sorsun, benim arkadaşlarım yanıtlasın. Millet seksen altı milyon canlı yayında izlesin. Kararı milletin vicdanı versin. Hodri meydan, hodri meydan, hodri meydan. Millet senin Ali Cengiz oyunlarından bıktı. Ta Ocak ayında ne söyledim hatırlayın. Bir derdiniz varsa ben buradayım. Bana gel, bana. Ben buradayım. Başkasına yürüme.
Abdestinden, sevgili dostlarım, abdestinden şüphesi olmayanın namazından şüphesi olur mu? Buradan sesleniyorum. Ben buradayım burada. Bekliyorum, buradayım. Millet de burada, sandık da orada, millet sandığı bekliyor. Milletimle beraber tam karşındayım. Bırak yan yollara sapmayı. Bırakın milletin banka hesaplarını bloke edip mağdur etmeyi, tezgahlarını kapatmayı. Gel millete gidelim. Ne istiyorsun? Millete gidelim. Ne istiyorsun belediyelerimizden? Belediyelerimizin şirketlerinden, yakınlarımızdan ne istiyorsun? Neymiş ahmak davası? Millet gülüyor, gülüyor. Bunu İngilizceye çevirip dış dünyaya anlatamıyoruz bile. Başka diller yetmiyor buna. Savcıya tehdit davası, bilirkişi davası. Bir de üstüne kendinde olmayan diploma davası. Yahu ben milletime sesleniyorum. otuz beş yıl sonra, otuz beş yıl sonra dedim ki ya ben dedim on dokuz yaşında yatay geçiş yaptırdım. Eğer on yedi yaşında olsaydım, yani evrakta sahtecilikten beni çağırdınız dedim. Reşit olmamış olmuş halimle o zaman dedim annemi babamı mı çağıracaktınız dedim. Evet dedi. Allah bunlara akıl versin ya. Bakın gülüyoruz ama mesele ciddi. otuz beş yıl sonra benim diplomamı iptal ettirmeye çalışan bu kişi